Seni böyle mutlu gördüğüme o kadar mutluyum ki. Nasıl gidiyor bakalım? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yo, gayet iyiyiz. İkimiz de çok mutluyuz anne.
Bakalım bu mutluluğunuz ne zaman tepetaklak olacak? Ben de sizin adınıza çok mutluyum oğlum. Yani sizin aranızdaki aşkı ve sevgiyi görmemek için kör olmak lazım. Birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ben de öyle düşünüyorum biliyor musun anne? Nazlı ile ikimiz harika bir çift olmuşuz gibi geliyor bana.
Nazlı her şeyin iyisini hak ediyor. Ne yaptın peki? Cemre ile vedalaşabildin mi?
En kısa zamanda anne. Hatta bulduğum ilk fırsatta.
İyi yaparsın. En doğrusu bu.
Anne teşekkür ederim. Bana yol gösterdiğin için, desteğin için.
Ne demek?
Nazlım, seni böyle mutlu görmek o kadar güzel ki.
Murat'la konuştuk bugün biraz. İçim rahatladı abla. Yani sanki üzerimden bir yük kalktı resmen. Abla farkında mısın? Yani yapamam dediğim birçok şeyi yapıyorum artık. Yani eski Nazlı olsam kesin konuşmazdım ben. Bence Murat sayesinde ben yavaş yavaş bir şeyleri aşıyorum. Bana o kadar çok güzel şeyler söyledi ki. Kalbi o kadar güzel ki abla. İyilikle dolu.
Ah kuzum, ben hep söylüyorum sana. Murat Bey iyi kalplidir. Hiç kötülük taşımaz içinde.
Biliyorum abla da. Galiba inanmak, inandırılmak istedim ben. Aklımda soru işareti kalsın istemiyorum abla.
O da olacak kuzum. Siz birbirinizi tanıdıkça, huyunuzu suyunuzu iyice öğrendikçe o da olacak canım benim.
İnşallah.
Anneciğim, dün bahçede çok eğlenmiştim. Bugün de bahçeye çıkabilir miyim? Söz, bu sefer üstümü başımı kirletmeyeceğim.
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Ya anne, Yusuf dedeyle çiçek ekmiştik. Onlara su verecektik. Hem Yusuf dede bana söz verdi. Onunla birlikte top oynayacağız.
Ama önce kahvaltı.
Zaten Sinem de yok. Lütfen baba, dışarı çıkmama izin verin bari. Koşmadan, hiç yorulmadan oynayacağım. İnanmıyorsanız gelin de bakın.
Tamam. Ama Hatice teyzen de kabul ederse. Tek başına çıkmak yok.
Tabii ki kabul ederim. Zeynep'imle oynarım ben.
Kızım yavaş. Boğulacaksın. Tamam, meyve suyundan da iç.
Hadi gidelim mi size teyze? Hadi.
Ben hallederim.
Tamam. Dur bekle beni.
<laughs> Ay ilahi Zeynep. Sabah sabah ne güldürdü bizi. <laughs> Çocuklar diyorum ki acaba şöyle bir baş başa tatile mi çıksanız ha? Yani havanız değişir.
Olabilir.
Nereye gitmek istersiniz? Ben ayarlayayım hemen.
Bilmem. Nazlı nereye gitmek isterse.
Tamam o zaman siz hani aranızda düşünüp karar verin bana söylersiniz, olur mu?
Evet. Bence de. Biz bir düşünelim.
Tatil için yer düşündünüz mü? Nereye gitmek istersin Nazlı? Ay ben bile heyecanlanıyorum sizin adınıza.
Yani bilmem ki. Ben yani daha önce neredeyse tatile gitmedim. Pek bilmiyorum o yüzden.
Ne güzel işte. İlk defa deneyimleyeceğim bir şey o zaman. Çok özel bir yer seçmelisin.
Yani bence Murat karar versin. Beraber olduktan sonra benim için fark etmez.
Anne anne çabuk gel. Sana çok güzel bir şey göstereceğim. Çabuk.
Geliyorum bir tanem. Müsaadenizle.
Tabii. Muratçım, İtalya'ya ne dersin? Hı? Yani aşıklar için bence harika bir şehir.
Anne unuttun galiba. Biz Cemre ile balayına oraya gittik. Orası olmaz.
Ay. Ama Muratçım böyle de olmaz ki hayatım. Yani siz böyle hiçbir yere gidemezsiniz. Anı biriktiremezsiniz. Ay lütfen kurtul şu Cemre'nin gölgesinden artık.
Ama anne bu...
Ama oğlum bak büyük haksızlık olur Nazlı'ya. Kızı duydun hiç yurt dışına çıkmamış. Yani bu kız İtalya'yı görmesin mi? Lütfen oğlum.
Haklısın anne. Hayatım, İtalya'ya gitmeye ne dersin?
Olur. Çok isterim.
O zaman ben bir an önce hazırlıklara başlıyorum.
Tamam.
Gel.
Gidiyor musun? Geldi mi vakit?
Geldim. Yani şu yakınlardaki parkta buluşacağız zaten.
Güle güle git. Babanla gönlünce vakit geçir. Ben evdeyim nasılsa.
Çok sağ ol Murat.
Aklın evde kalmasın. Babana da çok selam söyle benden.
Söylerim.
Ben geçireyim seni.
Ah Murat Bey.
Hatice'm, elindeki işleri bırak, senden bir şey isteyeceğim.
Tabii Murat Bey, buyurun.
Eşya odasındaki bütün eşyaları boşaltmanı istiyorum. Cemre'ye ait olan eşyaları ihtiyaç sahiplerine ya da bir derneğe falan bağışlayın. Ama Cemre'nin özel eşyalarını hatıra kalması için Zeynep'e ayır, olur mu?
Tamam efendim, ben hallederim.
Bir de Adil Bey'le görüşmeni istiyorum. Sizin köyde böyle büyükçe bir yemek versinler köylülere. Cemre için. Her şeyiyle Adil ilgilensin ama. Eğer herhangi bir şey olursa beni arayabilir.
Ben Adil'i arar söylerim efendim. Başka bir şey var mıydı?
Sen en iyisi hemen eşyaları ayırmaya başla. Tamam.
Tamam.
Ha, bir de Nazlı'ya şimdilik hiçbir şey söyleme, olur mu? Yani yemekten de haber olmasın. Sen o gelmeden her şeyi hallet, tamam.
Tamam efendim, ben hallederim, merak etmeyin.
Hatice'ye gerekli talimatları verdim anne. Bir an önce odayı boşaltacak. Bir de Cemre için yemek verecek köylerinde. Umarım ruhu huzur bulur.
Çok iyi yapmışsın oğlum. Nazlı'nın bütün bunlardan haberi olmasın. Hatice'yi uyarsaydın.
Uyardım anne, uyardım.
Merhabalar.
Furkancığım.
İmzalanması gereken birkaç dosya vardı. Onları getirdim. Müsait miydiniz?
Ay, müsaitiz tabii, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yurt dışından döner dönmez geldim. Hem güzel haberleri vereyim hem de işleri halledeyim istedim.
Çok iyi yapmışsın.
Nasıl geçti görüşmeler? Ne yaptın?
Çok iyi, bomba gibi. Özellikle Brezilya'da birkaç yeni bağlantı buldum. İmzalar da onun için. Yeni projelerin taslakları.
Çok iyi iş çıkardın Furkan. Tebrik ederim.
Sen nasılsın? Her şey yolunda mı? Konakta herkes iyi mi?
Her şey yolunda. Herkes çok iyi. Teşekkür ederim sorduğun için.
Güzel.
Kahve içer miydin Furkancığım?
Yok, sağ ol Aslı teyze. Yeni içtim. Ama Murat, benden kaçmaz bilirsin. Seni çok iyi gördüm. Gözlerinin içi gülüyor.
İyiyim, iyiyim, evet.
Hep böyle göreyim seni.
O zaman sen inceler dönersin bana. Benim hemen şirkete geçmem gerekiyor. Yurt dışı yazışmalarını ve Brezilya ile ilgili teklif dosyasını yönlendireceğim sana.
Olur. Hadi ben geçireyim seni.
Aslı teyzeciğim, görüşmek üzere.
Görüşürüz Furkan'cığım. Yine gel.
Tabii ki.
Murat, Furkan'a niye bahsetmedin Cemre olayından? O senin en kötü zamanında yanında oldu biliyorsun.
Anne, bu işin biraz gizli kalmasını istiyorum. Nazlı'nın da kulağına gitmesin. Furkan da bilmesin. Gerek yok şu an.
Tamam canım. Nazlı için en iyisi bu olacak. Zaten her şey Nazlı'nın iyiliği için.
Ben çalışma odasında olacağım anne.
Tamam canım.
Ay, Murat Bey'in bu eşyalardan kurtulmak istemesi iyi hoş da. Yani şimdi bu yemek falan nereden çıktı bunca zaman sonra? Ay. Ah. Ya Nazlım haklıysa korkularında. Ona söyleme de dediler. Allah Allah. Ha, bu gizlilik ne? Hay Allah.